Bölüm üç. DigiMES nedir? DigiMES, tek başına tüm üretim süreçlerinizi uçtan uca yönetebilecek şekilde tasarlandı. S A P veya herhangi başka bir sisteme ihtiyaç duymadan fabrikanızın operasyonlarını yönetebilir, tüm verileri kendi içinde barındırabilir ve süreçlerinizi tek başına uçtan uca kontrol edebilir. Bunun yanında esnek entegrasyon kabiliyetleriyle farklı sistemlerle sorunsuz çalışır. DigiDoc ile entegre olarak S A P'ye bağlanabilir, Digicon üzerinden makinelerle doğrudan entegrasyon kurabilir ve sahadan verileri anlık olarak işleyebilir. Ayrıca üçüncü parti yazılımlarla da entegre olarak tüm üretim ekosisteminizde merkezi bir rol üstlenir. DigiMES'in gelişmiş yönetici paneli sayesinde kullanıcı yönetimi ve yetkilendirme en ince ayrıntısına kadar yapılabilir. Her çalışan yalnızca kendi görev alanıyla ilgili ekranlara erişir. Ayrıca sistem mesajlarını farklı dillere uyarlayabilir, bakım ve bilgilendirme metinlerini çok dilli yapı sayesinde küresel kullanım için hazır hale getirebilirsiniz. DigiMES, üç ana bölümden oluşur: Config, M E S ve Report. Config, fabrikanın tüm ana verilerinin yönetildiği yerdir. M E S, sahadaki tüm üretim operasyonlarını dijitalleştirir. Report ise fabrikanızın performansını raporlar ve görselleştirir. Şimdi bu bölümleri daha yakından inceleyelim. Config modülü, üretim sürecinizin temel yapı taşlarını oluşturur. Oluşturduğunuz hiyerarşik yapıya göre süreçlerinizi ilerletir. Buradaki hiyerarşik yapı desteği sayesinde, konfigürasyonlarınızı hiyerarşinin her bir bölümüne özel yapabilirsiniz. Örneğin, duruş neden kodlarını kolayca atayabilir, vardiya planlarını dilerseniz tek bir makineye kadar indirgeyebilirsiniz. Üretimde yaşanan duruş ve arızalar tek bir kodla sınırlı olmak zorunda değil. Neden kodlarınızı istediğiniz kırılımda, planlı ya da plansız gibi ayrıştırabilirsiniz. Şimdi ise DigiMES'in ikinci ana bölümü M E S ile üretim süreçlerinin nasıl dijitalleştiğine yakından bakalım. M E S modülü, üretim sahasının dijital yüzüdür. Operatörler siparişleri yönetir, süreçler anlık kaydedilir. Siparişten bakıma, duruştan kaliteye tüm adımlar tek bir platformda toplanır, böylece süreçler şeffaf ve kontrol edilebilir hale gelir. DigiMES'te operatörler, sistemdeki ya da S A P'den gelen siparişleri görüp başlatabilir, durdurabilir ve tamamlayabilir. Üretim planı operatör ekranlarıyla anlık senkronize olur ve süreç şeffaf biçimde yönetilir. M E S modülü, operatörün talimatları görmesini, K P I'ları izlemesini, üretim veya hurda teyidi vermesini ve işi kapatmasını sağlar. Böylece üretim ve hurda verileri anlık kaydedilip raporlamada kullanılır.
Ve şimdi, DigiMES'in son bölümü olan Report modülünü, üretimin anlık durumunu gözler önüne seren ekranlarıyla birlikte inceleyelim. Report modülü, andın ekranlarıyla üretim sahasını anlık izlenebilir kılar. Fabrikadan hatta kadar tüm durumlar büyük ekranda yansır, K P I'lar ve üretim verileri gerçek zamanlı takip edilir. Duruş raporları sayesinde kişiselleştirilmiş grafikler ile geçmişe dönük duruşlar incelenebilir ve kayıpların nedenleri net bir şekilde analiz edilebilir. İzlenebilirlik raporları ile üretim sürecinin derinliklerine inilir, her aşama şeffaf bir şekilde takip edilir. Verimlilik raporları K P I değerleri üzerinden kök neden analizi yapmaya imkan tanır. Böylece performans kayıplarının gerçek sebepleri kolayca ortaya çıkarılır. Ekipman ömür takip raporları ile sahadaki ekipmanların durumu, kullanım süreleri ve bakım ihtiyaçları düzenli olarak izlenir. Tüm bu raporlar, fabrikanın geleceğe yönelik kararlarını destekleyen güçlü bir analiz altyapısı sunar. Ürünlerimizin her hafta farklı bir özelliğini keşfedeceğiniz video serimizle sizlerleyiz. Takipte kalın, dijital dönüşümünüzü birlikte başlatalım.